Herkese merhabalar arkadaşlar. Ayşegül Öğretmen kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup hemen sağındaki zili aktifleştirdiğiniz zaman bütün videolarım sizlere kolaylıkla ulaşacaktır. Bugün sizlerle bir önceki videomuzla alakalı bir video göstereceğim. Bu videomuzun konusu Arapça sayılar. Sağ taraftaki yukarıdan aşağıya doğru inen sayılar Arapça, solunda ok işaretiyle gösterdiğim sayılar ise bildiğiniz üzere Türkçe sayılar. Bu Arapça sayıların hangi sayıya eşit olduğunu göstermek amaçlı sizlere bir video hazırladım. Bu videodan sonra istediğiniz sayının önüne ya da arkasına Arapça numaralardan ekleyerek istediğiniz sayıyı elde edebilirsiniz. Ya da Kur'an-ı Kerim'in içerisindeki ayet numaralarını, cüz numaralarını, sure sayılarını kolaylıkla ayırt edip sizler de bilebilirsiniz. Evet, Arapçada bir bu rakamla yazılıyor. Türkçesi bir, iki Arapçada bu rakamla yazılır. üç bu rakamla bu şekilde yazılır. dört yine bu şekilde yazılıyor. beş bu şekilde yazılıyor. altıncı Arapça numaramız, yedinci Arapça numaramız, sekizinci Arapça numaramız, dokuzuncu Arapça numaramız ve sıfıra tekabül eden nokta e, Arapçada nokta olarak gözükür ama e, Türkçe sayı olarak sıfıra eşittir. Biz bir tane bir Arapça bir numarasını koyup yanına da bir tane nokta koyduğumuz zaman on sayısını elde etmiş oluruz. Bu dediğim gibi bu sayıları birbirinin yanına, önüne, arkasına e, denkleştirerek ve e, sıfır mı istiyoruz, bir mi istiyoruz, iki mi, üç mü, hangi rakamı elde etmek istiyorsak bunları da yan yana dizerek istediğimiz sayıyı elde edebiliriz. Kur'an-ı Kerim'in içerisindeki ayetleri, sure numaralarını, cüz numaralarını, sayfa numaralarını da kolaylıkla bulabiliriz. Umarım herkes için çok faydalı olmuştur. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.